Merhabalar, Minnos Jungle'a hoş geldiniz. Havalar ısınmaya başladı artık. Birazcık suyla oynama zamanı diyorum. Sen de hoş geldin Mia. Eğer kanalıma ilk defa geliyorsanız ben Ezgi. Bu arkadaş da uzun zamandır yoktu ortalarda gerçi ama Mia Hanım olur. Beraber tropikal bitkilere bakıp sizlere öğrendiklerimizle ilgili bilgiler veriyoruz. Tecrübelerimizi aktarıyoruz. Değil mi? Artık yaz geldiği için suda köklendirme dönemi de başlıyor diyebiliriz. O yüzden bu konuya değinmek istedim. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi öncelikle niye suda köklendirme yapıyoruz? Bununla ilgili bir konuşalım istiyorum karşılıklı olarak. Birincisi, elimizdeki mevcut ana bitkimize bir şey olması durumunda yerine koyabileceğimiz bebiş bitkilerimizin olması için. İkincisi, bazen böyle saksılarımızda tek bir dal oluyor, bu sinirimizi bozuyor. Daha yoğun böyle dolu dolu bir saksı görüntüsüne ulaşmak için. Üçüncüsü, ölmek üzere olan bir bitkimizi kurtarabilmek için. Dördüncüsü ve belki de en çok kullandığımız yöntem, komşudan, bahçede gördüğümüz bitkilerden, işte sokakta yürürken <laughs> gördüğümüz güzel sevdiğimiz bir bitkiyi evimize alıp daha fazla o bitkiye sahip olmak için suda çoğaltma yapıyoruz. Yani aslında çoğaltmayı bu yüzden yapıyoruz. Peki niye suda yapıyoruz? Çünkü en sağlıklı, en güzel süreci izleyebileceğimiz çoğaltma süreci suda köklendirme. Avantajlarından bahsetmem gerekirse birincisi, dediğim gibi köklerini çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bitkimiz sağlıklı mı, güzel kökleniyor mu, bir sorunu var mı, yaşıyor mu, yaşamıyor mu, bununla ilgili gözlemleme şansımız oluyor. İkincisi, hastalık kapma ihtimali gerçekten çok az oluyor. Çünkü hani bir ke-, e, bitkiye kesik attık, toprağa koyduk, açık yarası var, oradan hastalık kapabilir. Ama suda böyle bir durum yok. O yüzden rahatça köklendirme yapabiliyoruz. Üçüncüsü, aşırı sulama veya az sulama gibi bir riskimiz olmuyor. Sonuçta suyun içinde bitkimiz. O yüzden rahat rahat bu bitkilerimize gene bakım yapabiliyoruz. Özellikle nem isteyen, aşırı nem isteği olan bitkiler için suda köklendirme yapmak büyük bir avantaj sağlıyor. Çünkü zaten suyun içinde olduğu için kökleri nemi de doya doya alabiliyor. Ve son olarak da sanırım güzel dekoratif bir görüntü oluşturuyor suda köklendirme yaptığımız bitkiler. Hele ki o kökleri çıktıktan sonra, büyümeye devam ettikten sonra böyle görsel olarak yeni bebişler patlatıyor. İşte kökleri gelişiyor.
Kesinlikle görsel olarak da çok güzel. Dezavantajından bahsetmem gerekirse sanırım tek dezavantajı toprağa adaptasyon sırasında oluyor. Ama e, onu ayrı bir videoda anlatmayı planlıyorum. Çünkü o da derin bir konu. Bugün suda köklendirmede neleri doğru yapıyoruz, neleri yanlış yapıyoruz, nasıl daha iyi sonuçlara ulaşabiliriz, onunla ilgili konuşmayı planlıyorum. Şimdi bir bitkiyi çok beğendik, suda köklendirme yapmak istiyoruz. Bitkiyi e, keseceğimiz, kesik alacağımız yeri nasıl seçeceğiz? Öncelikle sağlıklı bir dal seçmemiz gerekiyor. Hastalıklı olan, sorunlu olan bir dalı seçtiğinizde bunun köklenme ihtimali gerçekten çok fazla düşüyor. Üstündeki yaprakları da kesinlikle sağlıklı olsun. Şimdi çoğaltmak için bitkimizin dalını kestik diyelim. Şuradan güzel e, <laughs> singonyumumu göstereyim size. Gayet tatlı tatlı kökleri var. Biraz belki de ya suda çok güzel gözüktüğü için bunu toprağa alma konusunda bir soru işareti var aklımda. Şimdi bir güzel dalı kestiniz diyelim. Dalın üstünde kesinlikle nodül dediğimiz köklerin çıkma ihtimalinin olduğu noktaların olması gerekiyor. Buna dikkat edin. Şuradan bir çıkarabilirsem bu arkadaşı. Ha, başardım. Nodüller e, ekrana getireceğim nasıl görünmesi gerektiğini nodüllerin. Bazı bitkiler şimdi yapraktan çoğaltılabiliyor. Yani yaprağını suya koyduğunuzda çoğalabiliyor. Güzel güzel örneklerimi de getirdim ben buraya size. Mesela paçıra, para ağacı yapraktan köklenebiliyor. Biraz sonra bu üstünde yer gözüküyorsa videoya beyazlıklarla ilgili size bilgi vereceğim. Zeze bitkisi yapraktan çoğaltılabiliyor düşünüyorum. Bir sürü bitki var aslında yapraktan çoğaltılabilen. Bir kısımda işte dediğim gibi bu şekilde kesme yöntemiyle dalından çoğaltılabiliyor. Nodülleri dediğim gibi göstereceğim. O nodüllerden işte bir süre sonra bu şekilde kökler patlama yapıyor. Şimdi bizim için önemli olan aşağıda çok fazla kök yoksa, eğer bu hava köklerinin çıkacağı o nodüllerde kök çıktıysa zaten onunla ilgili sıkıntı yok. Ama oldu ki çok, çok fazla e, kökümüz yok. Suda çıkacak. O zaman mümkünse üstteki bitkinin üst kısmındaki yaprakların sayısını azaltmayı deneyin. Peki bunun sebebi ne?
Yer. Bunun sebebi, bunun sebebi şu. Bitkiler biliyorsunuz ki yapraklarından fotosentez yapıyorlar ve bu sırada nem kaybı da yaşıyorlar. Etrafa nem çıkarıyorlar, nem sağlıyorlar. E, terleme dediğimiz şekilde düşünebilirsiniz. Bizim terlememiz gibi, ama eğer üzerinde çok fazla yaprak olursa nem kaybı çok fazla oluyor. O yüzden bir e, burada daha yeni koyduğum bir ruj çiçeği var. Şimdi burada çok fazla yaprak var. O zaman ne yapıyoruz? Ya temiz bir makas ile ya da bu şekilde elimizle çekerek üstünde birkaç tane yaprağının kalması kafidir. Şimdi gayet güzel yapraklarını azalttık. Bundan sonra ne yapacağız? Güzelce götüreceğiz. Musluğun altında yapraklarını, o kalan yaprakları, dallarını güzelce yıkayacağız ki eğer üzerinde herhangi bir bitki zararlısı varsa devam etmesin bitkinin üstünde büyümeye diye. Daha sonra aldığımız çeliğin gövde kalınlığına uygun olarak bir cam şişede ya da kapta ne de çoğaltma yapacaksanız dalının büyüklüğüne uygun olması gerekiyor. Şimdi şurada reklamı kapatalım. Burada dediğim gibi ruj çiçeklerinin çoğaltmasını yapıyorum ben. Maden suyu şişesinde yapıyorum. Peki bunda niye yapıyorum? Ona biraz sonra geleceğim. Belki burada çok fazla su olabilir bu arkadaşlara göre. Eğer bu kadar ince dallı bir bitkiyi çoğaltma yapacaksanız bu deney tüpleri oluyor. O tarz bir deney tüpünün içinde tek tek koyarak ya da iki üç tane koyarak çoğaltabilirsiniz. Mesela burada singonyumu geçen haftaki videoda da göstermiştim. Suya aldım diye. Bu su aslında bunun kökleri için ideal. Peki saksımızın, bu şişemizin diyeyim, boyutu neden önemli? Şundan kaynaklı. Şimdi bitkiler büyürken, özellikle de suda köklenirken suya büyüme hormonu salgılıyorlar. Eğer e, misal atıyorum şuradaki bir koca şişeye ben bir tane ruj çiçeğinin dalını koyarsam bu hormon içine girecek, o suyun karışacak da ondan sonra bitkiye etkisi olacak da vesaire, süreci çok uzatır. Koyduğunuz bitkilerde eğer köklenme çok yavaş sürüyorsa bundan kaynaklı da olabilir. Bu konuya dikkat. Şimdi koyduk gayet güzel şişemize, gövde kalınlığına da uygun olarak. Daha sonrasında nereye konumlandıracağız? Hmm, güzel aydınlık, havadar, direkt güneş ışığının olmadığı bir konuma yerleştirmenizi tavsiye ederim. Ama şuna dikkat gene.
Eğer cam şişe kullanıyorsanız bu şekilde şeffaf cam şişe güneş ışığı bir süre sonra yap, e, köklerin yeşermesine sebep olabilir. O yüzden olabildiğince ya böyle renkli şişeler kullanın ya işte bitmiş bir ilacın kabı olur, soda şişeleri olur, ayran şişesi gene kullanabilirsiniz. Onları da kullanabilirsiniz ama gene reklam olmasın, şöyle markayı kapatayım. Mesela yediniz bitirdiniz bir tane gofret kabı, atmayın. İçine şişenizi koyabilirsiniz ya da dekoratif bir saksının içine koyabilirsiniz. Ha, bununla ilgili çok fazla kışın belki sorun yaşamazsınız ama şöyle bir durum var. Şimdi yazın hava çok sıcak oluyor. Ee, bir, kökler eğer direkt şişeyi koymanız durumunda kökler aşırı ısınabilir, bitki için strestir. İki, yosunlaşma bir süre sonra çürümeyi beraberinde getirebilir. Üç, bir şey diyecektim.
A few moments later.
Hı. Üç numara ise şimdi bitkiler doğal hayatında kökleri hiçbir şekilde ışık görmeden büyüyorlar. O yüzden olabildiğince ışıktan saklamamız gerekiyor ki bitki kökünü rahatça çıkartabilsin. Aksi takdirde ışık kök çıkmasının sürecini uzatabiliyor. O yüzden olabildiğince bu şekilde karanlık bir şekilde karanlık yerde tutmaya çalışın bitkilerinizi. Ha benimki gibi böyle bu mesela bunda duruyor. Böyle mi yapacaksınız? O zaman saksıların arkasına saklayın. Olabildiğince minimum ışık alsın. Evet, yapraklar ışığa ulaşabilsin, güzel ışık alsın ama kök kısmı olabildiğince ışıktan uzakta dursun. Bir de şişede bir süre sonra yosunlanma falan oluşuyor. O da zaten çok güzel bir görüntü olmuyor. Evet. Peki şişemizi seçtik. Şimdi içine koyduk. Kullanacağımız su nasıl olmalı? Kesinlikle kullanacağımız su nasıl olmalı? Olabildiğince çeşme suyundan uzak durmaya çalışın diyeceğim. Ee, yani çok fazla zaten su gideri fazla olmuyor köklendirmelerde. Büyük büyük bitkiler köklendirmiyorsanız. O yüzden içme suyu tercih etmenizi tavsiye ederim. Bitki için daha sağlıklı. Zaten sulama sırasında da içme suyu ya da temiz su, işte filtreli su kullanmanızı tavsiye ediyorum. Köklendirme aşamasında da bu suları kullanmanızı tavsiye ederim. Mesela Buraya ben bunu koydum, filo, e, singonyumu koydum diyelim. Bunun yanına birkaç tane daha bitki koyabilirim. Demin neyden bahsettim ben? Büyüme hormonu salgılıyor dedik değil mi? Bitki köklerini çıkarırken. Bu büyüme hormonu bitkilerde farklı farklı dozajlarda filan salgılanıyor. O yüzden bunun yanına başka arkadaşlar da koyarsanız eğer birbirlerine hormon <laughs> sağlayacaklardır. O yüzden daha kolay bir gelişme gözlenebilir. Ama bu konuda da dikkat, eğer çok yoğun bir aranjman yapıyorsanız, şimdi ben şu aranjmanı yapmıştım, Instagram'da da paylaşmıştım ama orada ne hata yaptım biliyor musunuz? Bir iki tane yaprak kuruyup suyun içine düşmüş. Suyun içine düştükten sonra küflenmiş. E ben bunu çok aranjman çok dolu olduğu için görmemişim ve sonra üstünde küf tabakası oluşmuş. Ha, bitkiler sağlıklı ama bu bir risk en azından. O yüzden bu konuya da dikkat edin. Gözlemlemeyi unutmayın. Ee, şeyi de söyleyeyim. Hiçbir şekilde suyun içerisine zaten bitkilerin yaprakları değmeyecek. Suya koyduğunuz kısım sadece nodüllerin çıkacağı kısım olacak. Bu konu çok önemli. Çünkü bitki çürür. Önceden kök boğumundan bahsetmiştim. Şimdi mesela şu bitkide benim su seviyem bu civarda. Olabildiğince ben şu alttaki yaprağı buna, buna suyun gelmesini istemiyorum ki çürüme olmasın. O yüzden su seviyemi burada tutuyorum. Zaten yukarıdan halihazırda çıkmış olan hava kökleri suyun içinde. E bunlar da yukarıya su sağlıyorlar. O yüzden sorun yaşamıyorum. Ama bir bitkiyi e, mesela ben bunu alıp şuraya kadar suya sokarsam eninde sonunda buraların, bu yaprakların gövdesi çürüyecektir. Bakın burada çok tatlı nodüller var. Mesela o nodülleri de suya soksam ben hava kökü yerine işte su kökü şeklinde büyüyebilir. Ama ben mevcut yapraklarımı kaybetmek istemediğim için ve zaten kökleri gayet güzel olduğu için hiçbir şekilde gerek duymuyorum onları da suya sokmaya. Şimdi bazı şeylerde köklendirme yaptığınız bitkilerde şununla karşılaşabilirsiniz. Ben bunu bilerek temizlemedim ki size örnek göstereyim diye. Dediğim gibi paçıra. Birkaç tane yaprak gidiyor. Çok normal. Kopartın gitsin. Üstünde e, bir tane bile, özellikle paçıra çoğaltıyorsunuz mesela, beş tane yaprak oluyor bir dalda. Dört tanesi gitse de sorun değil. Arada bitkinin köklerini, gövdesini kontrol edin. Eğer herhangi bir çürüme varsa bir tanesinde böyle çoklu üretim yapıyorsanız direkt uzaklaştırın o bitkiyi ki bakteriler etrafa yayılmasın. Şimdi size şunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi beyaz beyaz Kristalleşmeler, kristalleşmeler, beyaz beyaz kristalleşmeler oluşmuş durumda. Bunu görüyorsanız eğer bununla da ilgili panik yapmayın. Sudaki minerallerin bazı bitkilerde böyle toplanmasından kaynaklı olarak bunlar oluşabiliyor. Hiçbir sorun değil, hiçbir sorunu yok, riski yok. Musluk altında gördüğünüz zaman götürüp yıkayabilirsiniz. Ee, şu ana kadar hiç sorun yaşamadım ben bu kristalleşmelerle ilgili. Götürdük, koyduk bitkimizi. Bundan sonraki aşamalarımız nasıl olacak? Bitkinin yaprak temizliği çok önemli çünkü zaten üstünde çok azıcık bir yaprak var. O yüzden olabildiğince hani haftada bir, iki haftada bir o yaprakları nemli bir bezle temizlerseniz bitki daha rahat bir şekilde fotosentez yapabilecek. Bitki besini bazen kullananlar oluyor. Hani suda çoğaltmada ben şu ana kadar hiçbir zaman kullanmadım bunu ve sonuçlar gayet güzel oldu. Yani eninde sonunda kök çıkarıyor bitkiler. Su değiştirme ile ilgili kafalarda soru işaretleri olabiliyor. Şimdi şöyle, eğer kök çürümesinden kaynaklı, yani kök çürümesi yaşamış olan bir bitkiyi suda çoğaltma yapacaksanız, hani kurtarma amaçlı riski minimuma indirmek için en azından ilk hafta, bir hafta boyunca her gün suyunu değiştirin. Niye? Çünkü kök çürümesi kısmında anlatmıştım bunu. Köklerin asıl çürümesinin nedeni sudan kaynaklı değil. Öyle olsaydı bizim bitkilerimiz suyun içerisinde çürürdü sonuçta. Ama oksijen ortamdan uzaklaştığı zaman bizim köklerimiz çürüyor. Çünkü özel bir bakteri türü var. O bakteri aktif hale geliyor ve kökleri çürütmeye başlıyor. Daha sonra da bu gövdeye, yapraklara doğru ilerliyor bu çürüme. Çürümeden kurtardığınız bitkiyi haftada bir değiştirin. Sonrasında aynı su içerisinde bakabilirsiniz. Ama kök çürümesi vesaire yok. Gayet güzel bir şekilde böyle arkadaşlara bakıyorsunuz. Suyunu çok fazla herhangi bir sorun olmadığı sürece değiştirmenize gerek yok. Çünkü dediğim gibi büyüme hormonu bu suyun içerisinde var. Ne yapabilirsiniz? Mesela bu, mesela bunun gövdesi böyle yavaş yavaş sudan kaynaklı ayrılmaya, suyun içine düşmeye başlamış şekilde. Bitkiyi çıkarıp o kısımları alıp sonrasında hani belki bu suyu bir şekilde süzüp geri koyabilirsiniz. Ya da suyun yarısını boşaltıp, ben genelde öyle yapıyorum. Çünkü yine dediğim gibi bak, kök çürümesinin nedeni oksijenin azalması ve bizim bitkinin kullanacağı suya koyduğumuz Oksijen miktarı, yani o sudaki oksijen miktarı zamanla azalacaktır. Çünkü havalandırma yok ve bitki de bu oksijenden faydalanıyor sonuçta ve hani e, buharlaşma vesaireden kaynaklı oksijen miktarı azalıyor. E, bu azalan oksijeni biz bir şekilde yerine koymamız gerekiyor. Eğer bitki çok fazla suyu kullanıyorsa, çok hızlı azalma oluyorsa su düzeyinde hiç sorun yok. Üstüne sadece su ekleyin. Taze su ekleyin gerektiğinde. Ama bitki çok fazla bu suyu kullanmıyorsa o zaman içindeki, şişenin içindeki suyun yarısını döküp yarısını tazeleyebilirsiniz. Hepsini dökmenize gerek yok. Ha, çok büyük bir sorun mu bilmiyorum. Bununla ilgili deney yapmayı planlıyorum. Güzel olacak bence. Ama o hormonları yok etmeyelim diyorum. Şimdi biz suya koyuyoruz bitkilerimizi ve direkt suyla temas içindeler. Bazı bitkilerde nem sevmiyor. Eğer işte böyle çok fazla nem sevmeyen bir bitkiyi çoğaltacaksanız su içerisinde kesik aldıktan sonra çeliğinizi bir süre dışarıda bekletin. O yara dokusu kapansın. Böylece suyun içerisine girdiğinde direkt olarak çok fazla suyla temas etmemiş olacak ve çok fazla suyu da alıp e, gövdesine, yapraklarına ulaştırmamış olacak. Bitki de daha rahat edecek. Köklenme süresi bitkiden bitkiye göre değişiyor. Aglonemaları, çinherdem yeşillerini hiçbir şekilde, yani benim sabrım yetmedi aslında. Eninde sonunda köklenecek de. Suda köklendiremedim. İki ay beklediğim oldu. Bana mısın demiyorlar. En sonunda onları toprağa aldım. Ama mesela paçıra, dediğim gibi para ağacı, şimdi burada dört tane var. Sadece bir tanesi köklenmiş durumda. Ama eninde sonunda hani diğerleri de bitkide sorun olmadığı sürece köklenecek. Bitkinizde sorun yoksa sabırsızlık yapmayın hiçbir şekilde. Eninde sonunda kökleniyorlar çünkü yaşamak istiyorlar. Mesela buraya e, begonyamın tepe çeliğini koymuştum. Çürüyecek diye çok korktum. Kurtarma kesiydi bu mesela. E, bir garip oldu, boynunu büktü, bir sorun varmış falan gibi geldi. O yüzden mesela bu yapraklar da çok fazla bu begonyaya aslında. Çok uzun zamandır suda. Hiçbir çürüme belirtisi yok. Ama buradan mini minnoş bir köküm en sonunda artık geliyor. Hatta çok komik, arkadaşım çiçek de açıyor. Yani böyle garip yaşama hevesiyle çabalayan bir canlı. <laughs> Dediğim gibi süreç bitkiden bitkiye göre değişir. Ee, salon sarmaşığı Gene adını unuttum. Patos, pitos, piços. Sabırlı olmak çok önemli bu konuda. Mesela dediğim gibi buraya ruj çiçeğinin dallarını koymuştum. Bu dalları çok kolay kırılıyor çünkü. Bir sürü dalını parçalara ayırıp koydum ve bu kadar dal içerisinden gene umarım gözüküyordur, bir tanecik dalım kök vermiş durumda. E bekliyoruz, diğerleri de kök verecek. Bir tanesinden de mini minnacık çıkmış. On üç. Yani bitki bakımı zaten sabır işi. Hani köklendirmeyi bırakın, ciddi anlamda bitki bakımı sabır işi. Sabırsız insanın yapacağı iş değil ya da sabrı bilmeyen insana çok rahat bir şekilde sabrı öğretecek olan bir <laughs> uğraş olduğunu düşünüyorum ben. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Toprağa alma sürecinin sonrasında anlatacağım dedim. Hani rahat bir şekilde adaptasyonu nasıl sağlarsınız ama en azından şöyle düşünebilirsiniz. Bitkinin boyutuyla kök uzunluğunu orantılayarak bakabilirsiniz. Yani ben burada artık zaten çok geç kaldım. Çünkü e, suyun içerisindeki kökler su kökü. Gerçi bununla ilgili de yüzde yüz bir kanıt yok ama bana mantıklı geliyor. Su kökü oluşturuyorlar suda köklendirdiğimiz bitkiler. Sonradan toprağa aldığımızda bir süre zorlanabiliyorlar. Çok fazla e, ben de zamanında kayıp yaşadım. Siz de yaşadınız mı bilmiyorum. Eğer öyle tecrübeleriniz olduysa yorumlara yazabilirsiniz. Ama dediğim gibi onu başka bir e, posta paylaşmayı planlıyorum. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Ha, şey söyleyecektim. Yani bitkinin, şimdi mesela ben bu paçırayı işte boyutuna göre gayet güzel kök salmış ama çıkartmam. Niye? Kökleri o kadar ince ki toprağa adaptasyonu çok zor olacaktır. O yüzden hiçbir şekilde uzun süre e, almayı düşünmüyorum. Bir de e, çok tatlı görünüyor. Bilmiyorum, ben dokunmayı sevmiyorum çok fazla suda köklendirdiklerime. E, yani şöyle çoğaltma amaçlı, hobi amaçlı, merak amaçlı çoğalttıklarımı direkt toprağa almıyorum. Misal bu arkadaş işte, yani burada büyüsün, gayet mutlu. Niye rahatsız edeyim? Ama mesela e, kurtarma amaçlı olan bitkileri, mesela bu arkadaş. Gerçi bunda şeyi deniyorum ben. Çok fazla nem istediği için suda daha mutlu olacaksa burada devam edeceğim. Yani acele etmeye gerek yok ama çok fazla da beklemeye gerek yok. Şimdi bir tane, yani bu singonyumu siz çoğaltma amaçlı hani toprağa da sonrasında alayım diye yapıyorsanız bu kadar beklemeyin. Boyutuna göre işte yirmi santim on on beş santime ulaştığında kökler artık toprağa alabilirsiniz. Ama bazı bitkileri de hobi olarak da <laughs> çoğaltıyoruz, hediye etmek için vesaire. Ee, Bu arkadaşların görünüyor değil mi? Regalim. Bunların çoğaltması tamamen ayrı oluyor. Her bitki dediğim gibi daldan çoğaltılmıyor. Bu arkadaşlar kormdan çoğaltılıyor. Onunla da ilgili bilgiyi şuraya ekliyorum diyerek videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorumlarınızı buradan yapmayı eksik etmeyin. Instagram'dan gelen ve izleyen e, takipçilerim gelip bana Instagram'dan yorum yapıyorlar. En azından bir kalp de olsa yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. YouTube'un algoritması birazcık farklı çünkü hem izlenme süresi hem yorum yapılma hem paylaşma vesaire şeklinde ilerliyor. O yüzden yorumlarınız benim için çok değerli diyorum. Eğer merak ettiğiniz konular varsa lütfen bana bunları bildirin. Zevkle, şevkle, istekle, mutlulukla sizlere aktarırım diyerek kendinize çok iyi bakın diyorum. İyi günler.